Master Yi ne alıyor? Red alıyor. Güvene bak adam. Ölecek ama orada ölmesin salak.
Lan geliyorum. Geliyorum. Oktay var mı buraya?
Yok kanka, ben kendi jungle'ımı dönüyorum. Ne yapayım ki?
Gelmen lazım ama.
Ha, beni alakadar etmez ya. Güveni keseyim.
Ya salak gelsene. Hala beni alakadar etmez diyorsun ya.
Ee, beni alakadar
Adam kovalıyor, görmüyor musun?
Ölüyor.
İki tane adam. Bak adam burada. Kestik mi bunu?
Bilmiyorum, Master Yi burada. Flash'ım var. Ama atmayacağım ya. Master Yi geldi.
Çok wave var zaten.
Ama troll bu. Geri çıkıyorum.
Kes onu, kes onu, kes onu. Helal.
Tamam. Ben bot scuttle'ı almaya gidiyorum.
Bir şey diyeyim, bence bir genginde bunu, bu adamı keseriz ha.
Be bekle canım dostum da bot scuttle'ı alayım. Zaten orada ölmeyeceğim ki. Dive. Oho.
Fly bana ignite bıraktı, ben kaçıyorum. Kes onu. Master geliyor ama kesmen lazım onu bak. Helal, çık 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 çık. Aferin lan sana. Benim en küçük oğlum. Helal. Sen bu oyunu oynuyorsun ya. Adamım benim ya. V P kardeşim.
Amına sövdüm derken yani flame attım ya ondan. Yani kessen daha iyi diye abi. Master Yi mid side olabilir ya, emin değilim. Easy going, easy going, easy going.
Adam altı level oldu.
Kanka ben bunun kuşları çalayım. Baby ortada birleşsin sonra geleyim.
Çal olur. Ah geliyorum ama Yone'de ulti var. Burayı verebiliriz.
Tamam, onu kestim.
Kötü değil bence.
Var mı? Geliyor. Değil değil.
Sen bir shutdown vermişsin ama. Onu şimdi gördüm.
Bir şey olmaz ya, önemli değil. <clears throat> Ona dive atarız şimdi ya. Benim flash'ım falan var.
Ben bu adamı dive'ladım, çıktım lan. Ignite'ını da aldım. Base atacağım ama daha fazla kalmayacağım.
Gel bakayım Drake'e. Gelecek adamlar. Hadi oğlum Drake'e gel. Drake iki tane vursam ne olur bu dakikada? Zaten on vuruyor.
Kestik mi onu?
Ha, sen de attı gerisin.
Kanka Ezreal'da ulti de yok. Ben çıkıyorum buradan, canım yok.
Hı.
Hortumu yüzde yüz yemiş olman gerekiyordu ya.
Banlıyorum.
Ah cana bak.
Hadi bakalım git şu anı yaşa. Belki tebessümler yerini bulur da mutluluk saçarlar sana. Daralıyorum olabildiğimce safım yok kadar satıl ama sefil birine seviyorum de hadi. Hatta belki kıskanırlar bizi. Belki de mutluluk gözyaşlarıyla ıslanır kalbim. Belki her neyse bunun
Oynarız.
Sadece kaç, sadece kaç.
F attım. Ona kaçsam da bir şey olmaz.
Tamam güzel ya, Efe'yi al.
Güzel güzel tabii canım. Flash olmasaydı kurtarmıştın zaten.
Şey var ya. Burada yapacağım ya.
Şuraya ward bıraktı. Master'a dikkat et.
Onu da keserim ya, ultim de yok. Master mid'de. Bana kaç. Güzel. Geliyorum ben keserim.
Beni kesebilirlerdi.
Yürü şimdi buraya. Yavaştan helal.
O yüzden F attım.
İleri geri yap orada kanka.
Bu adam herhalde şu scuttle'ı almaya gidecek ya.
Kes şunu kes. Kes onu. Yone sana Q atacak gelecek.
Yöne R de atabilir. Dive'lasak mı? Tamam bırak gelsin.
Kestim mi onu?
E, çok iyi.
Aa ya.
Kanka B F alacağım. Döneyim. Şurada patlangaç olabilir. Şuradan gelsene. W'su da yok.
Kestin onu herhalde. Güzel. Nasıl geçmiyor bu çar ya? Bu çar bu aralar
Ah be. Nasıl tutmadı lan o?
bilmiyorum nasıl tutmadığını.
Onun hiçbir şeysi yok ha flash'ı flash.
Master bende. Öldüm galiba. Ne olur milyonlar falan gelsin. Ah. Adı gerçekten bir buçuk dakikadır bir Master'ı mı baitledi beni ya? Ejder var kırk saniye. Flash'ım da var benim. Kanki ben botu oynasam bana desteğe gelsen olur mu? Bana çünkü iki kişi yollayacaklar Oktay. Oğlum ben bir şey yapacak falan zannettim flash atınca. Arada Ezreal'da kesebilirdim belki. Daha iyi oynayabilirdim burayı. Okey.
Geldim kanka. Müsait değildim de.
Oo.
Bak ya.
Nasıl öldüremedim acaba o adamları ya? O ne lan?
Yapma oğlum, o hareket ne?
Ne oğlum lan, ne yapıyorsun? Adam Reyat'sı öleceğim.
Kim? Ben mi?
Set.
Oğlum bende de R var. Adam ileri yapıyor.
Senin R'nin oldu bende gözükmedi.
Olur ya.
Şurayı mı alsak? Minyonlar da gelmiyor ki. Bu ne?
Adam mana yok ha. Gidip bronz keseceğim ya. Alttan açıyor çocuk. Gidiyorum.
Master bende.
Tamam ben kestim burayı.
Oo. Bir tık ben burayı kötü oynadım ama üçe birdim ya. G G.